Merhaba arkadaşlar, Bağımsız Akademi'ye hoş geldiniz. Ünite altının eğer konusunu dinlediyseniz, ki o da kurumsal yönetimin temelleriydi. Şimdi onun sorularıyla beraberiz. Hemen başlıyorum. Ve soru bir. Soru birde bir takım ifadeler var, okuruz. Soru kısmı diyor ki yukarıdakilerden hangisi hangileri finansal piyasaların etkinliğini bozan yasak işlemlerdendir? Şimdi biz bunlardan iki tanesini spekülasyon ve arbitraj, türev ürünleri konusunda anlatmıştık size hatırlarsanız. Bunlar yasak işlemler değil. Spekülasyon hani bekleyerek zamandan para kazanmak, ucuz olduğu zaman al, pahalı olduğu zaman sat. Bir de arbitraj da eş anlı olarak aynı anda al sat yaparak yerdeki yer farkı, yerdeki fiyat farkından para kazanmak demek. Onlar yasal işlemler. Yasak olan finansal piyasalarda, borsada özellikle iki tane işlem var. Bir tanesi manipülasyon, diğeri de içeriden öğrenenlerin ticareti. Yasak işlemlerin isimlerini mutlaka bilin. Manipülasyon, yalan haber çıkarıp bunu yaymak. Ee, içeriden öğrenenlerin ticarette sırları ifşa etmek anlamına gelmiş oluyor. Yasak işlemler bir ve üç Denizli. iki. İşletmelerin faaliyetlerini yürütürken, dolayısıyla amaçlarına ulaşırken yerine getirdikleri birçok fonksiyon vardır. Bu işletme fonksiyonları temel ve destek fonksiyonları olarak sınıflandırılabilir. Hangisi temel işletme fonksiyonlarından biridir? Hatırlarsanız üniteyi anlatırken buraya çok vurgu yapmaya çalıştım. İşletmenin fonksiyonları, bir de yönetimin fonksiyonları diye bir ayrım var. Bunlar birbirine karışmayacak. İşletmenin temel fonksiyonlarından birisini sormuş bize. Dört tane temel fonksiyonu vardır. Yönetim, üretim, pazarlama ve finansman. Bu dördü işletmede mutlaka olması gereken dört işlevdir. Dolayısıyla cevabımız bunlardan biri olan pazarlama. Yönetim, üretim, finansman ve pazarlama. Şimdi geriye kalan muhasebe, Ar Ge, halkla ilişkiler gibi departmanlar yok mu? Var. Onlar ise destek fonksiyonlardır. Temel sorduğu için Adana'yı işaretliyoruz. Aşağıdakilerden hangisi kurumsal yönetimin evrensel kabul ve geçerliliği olan ana ilkeleri arasında yer almaz? Dört temel ilke vardı. Çok üzerine bastırarak e, özellikle anlatmaya çalıştım. Mutlaka bilin. Bakın sorunun sonunda parantezle ne zaman sorunun çıktığı da yazıyor. iki bin yirmi üç Temmuz sınavında da çıkmış. Dolayısıyla çok önemli bir şey. Dört temel ilke vardı. Bir tanesi adillik, eşitlik. Herkese eşit davranmaktan geliyor. Küçük hissedar bile olsa. Bir diğeri şeffaflık, her şeyi kamuyla paylaşmak. Bir diğeri hesap verebilirlik, adı üzerinde hesabını verecek yönetim kurulu yaptıklarının. Bir de sorumluluk vardı, kanunlara, düzenlemelere, etik kurallara uygunluk anlamına geliyordu. Bağımsızlık diye bir ilkesi yok.
dört. Paydaşlar arasında muhtemel çıkar çatışmalarının önüne geçilmesine yönelik şirket politikalarının oluşturulması. Kurumsal yönetim ilkelerinden hangisiyle diğerlerine kıyasla daha öncelikle ilgilidir? Şimdi o dört tane ilkemiz vardı ya bizim. Kurumsal yönetimin ilkeleri diyor, demin saydığım. Bir tanesi adillik, eşitlik, şeffaflık, sorumluluk, hesap verebilirlik. Şimdi yani Denizli hariç dört tane ilkemiz olduğunu hatırlatmak istiyorum. Şimdi soru şu. Bunlardan bir tanesinin önceliği var. Hangi konuda? Kişiler arasında çıkar çatışması çıkmasın. Yani aralarında kavga çıkmaması için ne yapmak, nasıl o davranmak lazım? Adil olmak lazım değil mi? Yani eşitlik diğer ismiyle Ceyhan. Devam. İleri bir iş bölümü, otoritenin merkezileşmesi. Bakın burası önemli. Otoritenin merkezileşmesi, görevlerin önceden belirlenmesi, personelin görevlere atanması gibi özellikler içeren ve kurallara kesin bir şekilde uyulmasını isteyen, dolayısıyla normatif yani kuralcı bir nitelik taşıyan yönetim yaklaşımı hangisidir? Kurallara sıkı sıkıya bağlı atamalar, her şey yazılı prosedürler üzerinden bir merkezden yönetilecek. Buna bürokrasi diyoruz biz. Max Weber'in bürokrasi yaklaşımı da cevabımız. altı. Şirketlerin hissedarları için değer yaratırken toplumsal değerleri yansıtan düzenlemelere uyum gösterecek şekilde faaliyet göstermesi. Hangi kurumsal yönetim ilkesiyle öncelikle ilgilidir? Dört tane ilkemiz vardı, hatırlatıyorum. Adillik, eşitlik bir, şeffaflık iki, hesap verebilirlik üç, sorumluluk dört. Edirne yok yani. dört ilke olduğuna emin olun ve mutlaka bilin. Eğer bana kurallara, kanunlara, hatta örflere, adetlere, etik düzenlemelere uygunluk diyorsa bunlar hep sorumluluk. Uymak zorundayım değil mi? Sorumluluğum var. Oradan geliyor ismi de. O yüzden cevabımız Denizli. Yönetmeliklere, düzenlemelere, tüzüklere, toplumun da kurallarına yazılı olmasa dahi uyum göstermek. yedi. Miktarından bağımsız olarak şirketin hisselerinden bir kısmını elinde bulunduran herkes o şirket için pay sahibidir. Yukarıdaki ifade hangi kurumsal yönetim ilkesini işaret eder? Bakın miktarından bağımsız olarak diyor ya, konuyu anlatırken de söylemiştim. İster yüzde altmış hissedarı olayım şirketin, ister yüzde sıfır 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 iki hissedarı olayım. Miktar önemli değil. Ama ben de o şirketin bir pay sahibiyim, doğru mu? Küçük de olsa. Evet. Bu e, büyük hissedarı kayırmamak, tüm hissedarları eşit muamele yapmaktan geliyor. Eşitlik, adillik de diğer ismi.
Çok güzel bir soru daha. Kurumsal yönetimin temel amacını sormuş. Şimdi hatırlarsanız e, şirketlerin temel amacı şirketin değerini maksimize etmekti borsadaki, piyasadaki. O iş değişmiyor. Ama kurumsal yönetim bu hedefe e, ulaşırken başka bir temel amaçtan bahsediyor. Daha toplumsal, daha bütüncül bir amaçtan bahsediyor. Hatırlarsanız bütün taraflar arasındaki çıkar çatışmalarını önlemek. Herkesin şirkete güvenliğini, e, güvenmesini sağlamak. Bu da hesap verebilirlik, sorumluluk, adillik, eşitlik, şeffaflık sayesinde oluyor. Çıkar çatışmalarını önlemektir temel amacı kurumsal yönetimin. dokuz. Aşağıdakilerden hangisi Anglo-Sakson kurumsal yönetim sisteminin özelliklerinden biri değildir? Hatırlarsanız kurumsal yönetim iki ayrı ekolde inceleniyor. Biri Anglo-Sakson, İngiliz-Amerikan ekolü bu. Bir de kıta Avrupası diye bir ekolü vardı. O da Avrupa kıtasındaki diğer ülkeleri temsil etmiş oluyor. Şimdi Anglo-Sakson uygulamalar en ilerici olanlardı, en güzelleriydi. Hatırlarsanız kıta Avrupa'sında daha kötüleri, tam tersleri, vasatları vardı. Şimdi Anglo-Sakson'a uygun olmayanı bulacakmışız. Şöyleydi, az paya sahip çok hissedar vardı. Yani bir kişi bütün hisseleri toplayıp da söz sahibi olmuyor. Demokrasi var Anglo-Sakson'da. Yani Adana doğrudur. Sahip yoğunluğu düşük. Ne demek bu? Herkes az yüzdeye sahip hissedarlarda. Kontrol mekanizması etkin, piyasa etkin, borsa harika çalışıyor, şeffaflık var, e, bireysel emeklilik çok ön planda, bunları söyleyebilirim. E, Denizli bakın performansa dayalı ödüllendirme yönü zayıftır. Olumsuz da yazdı, hemen işaretleyin. Hep olumlu. E, aksine performans dayalı ödül sistemi çok yaygındır. Tam tersleri nerede? Kıta Avrupası sisteminde. Tam böyle olumsuzları var. Sahip yoğunluğu yüksek, borsa zayıf, borsa yerine bankalar daha önemli, böyle sistem vardı. on. Aşağıdakilerden hangisi bir şirketin beşeri ve mali sermaye çekmesine, etkin çalışmasına, böylece ait olduğu toplumun değerlerine saygı gösterirken uzun dönemde ortaklarına ekonomik değer yaratmasına imkan tanıyan her türlü kanun, yönetmelik, kod ve uygulamayı ifade eder? Özellikle, özellikle şu şeyin altını çizmek isterim sorudaki. Toplumun değerlerine saygı göstermesi, ekonomik değer de yaratırken kanunlara da uyması ama toplumun değerlerine, etik değerlerine saygı göstermesi. Bu çıkar çatışmalarını önleyerek yapıyor bu barışı da aynı zamanda. Nedir bu? Kurumsal yönetim. Ee, çok rahatlıkla sınavda soru çıkarabilecek bir yer. Bu eski bir çıkmış soru zaten ama yine çıkabilir bu tarz bir şey. Kurumsal yönetimde hep hem kanunlara uygunluk hem toplumsal barış, değerlere saygı, bunları çok görürsünüz.
Azınlık hissedarlar ve yabancı ortaklar dahil olmak üzere bütün hissedar haklarının korunmasını ifade eden kurumsal yönetimin ana ilkesi hangisidir? İlkeler dört taneydi. Adillik, eşitlik bir, hesap verilebilirlik iki, şeffaflık üç, sorumluluk dört. dört ilke olduğunu hatırlatıyorum. Soruda geçen azınlık hissedardan bir bahsedeyim. Azlık hakları der ya da azınlık diyebilir. Yani çok küçük hisselere sahip. yüzde beşin altındaysa azınlık diyoruz. Sınırımız da yüzde beş. Peki hepsinin haklarını koruyacakmış. Yani demek ki hepsine nasıl davranacak? Adil, eşit davranacak. Adana cevap. Devam. on iki. Bilimsel yönetim yaklaşımının kurucusu olan bilim adamını sormuş bana. Yönetim yaklaşımlarında en eskisi, ilki klasiklerden Taylor'a ait bilimsel yönetim. Hatırlarsanız çok eleştirilen de günümüzde tabii ki çok eleştirilen bir e, felsefesi var Taylor'ın. Ne diyordu? İşçi bir makine gibidir. Yani bu duygusal durumundan, psikolojisinden, motivasyonundan bir haber. Tek motivasyon kaynağının para olduğunu düşünüyor. İşçinin bir makine olduğunu düşünüyor ama yanıldı. Sonra daha e, gelişen sistemler çıktı. A şıkkında da Henry Fayol var. Yönetim ilkeleri yaklaşımı, yönetime ait bir sürü iş bölümü, uzmanlaşma, disiplin, düzen gibi ilkeleri ortaya atan kişi. McGregor'un X Y teorisi var. X olumsuzlar, Y olumlulardı hatırlayın. Weber'in de bürokrasi yaklaşımı var. on üç. Çok ortaklı mülkiyet yaygın. Hisse senedi kültürü gelişmiş. Sermaye piyasaları yani borsa gelişmiş ve şeffaf. Yatırım fonları, bireysel emeklilik fonları ön planda. Performansa dayalı ödüllendirme sistemi, gelişmiş kurumsal raporlama sistemi öne çıkmıştır. Acaba hangi uygulamadan bahsetmektedir? Çok güzel şeyler yazdığını görün. Çok ortaklı mülkiyet var. Yani bir kişi çok büyük bir yüzdeye sahip olup şirketi yönetmiyor. Beraber yönetiyorlar. Yani demokrasi çok seslilik diyelim. Şeffaf piyasalar var. Bireysel emeklilik ön planda. Borsada çok gelişmiş. Bu en iyisi hangisiydi? Anglo-Sakson uygulamalar, İngiltere, Amerika ekolü. Tersi de olumsuz olanı da kıta Avrupası uygulamaları olduğunu hatırlatmak istiyorum. Diğerleri yok şıkların. on dört. Kurumsal yönetim derecelendirme notunda menfaat sahiplerinin puanlamadaki payı yüzde kaçtır? Hatırlayalım. Kurumsal yönetim ilkelerini benimsedim. Benimsemek zorundayım zaten. Bu, e, benimsedikten sonra kendimi aslında bir derecelendirme kuruluşuna denetletiyorum. Ve on üzerinden puan alıyorum. Kurumsal yönetimin uygulamama dair, başarıma dair. Sonra bunu da borsada endekste yayınlatıyorum hatta istersen. Bu notta on üzerinden puan verirken dört başlık var. Bir sonraki ünitemizde bu başlıkları tek tek inceleyeceğiz. Bir tanesi pay sahipleri vardı. Pay sahiplerine nasıl davrandığım, onların haklarını koruyup korumadığımla ilgili. Onun on puan üzerinden yüzdesi yüzde yirmi beşti. Pay sahiplerininki.
Şeffaflık üzerinden de bakarsam her şeyi yayıp yayınlıyor muyum? İnternet sitemde, kamuyu aydınlatma platformunda, faaliyet raporlarında her bilgiyi paylaşıyorsam onun da payı yüzde yirmi beş. Asıl en önemli payı söyleyelim. Yönetim kurulu ile ilgili faaliyetlerim yüzde otuz beş. En az pay menfaat sahiplerine ait. O da yüzde on beş. Toplamı yüzde yüz yapacak zaten. Menfaat sahiplerinin payı ne kadardır demiş. yüzde on beş. Güzel soru olur diye düşünüyorum. on beş. Aşağıdakilerden hangisi işletmenin temel fonksiyonlarından biri değildir? Ha, ne vardı? İşletmenin fonksiyonları vardı. Bir de yönetimin fonksiyonları vardı. Karıştırmayacaktık. Temel fonksiyonlar dört taneydi. Neyin? İşletmenin temel fonksiyonları dört taneydi. Yönetim, üretim, finansman ve pazarlama. Dört tane temel fonksiyonları. Planlama yok. Şimdi bir de yönetimin fonksiyonlarını sayayım ben size. Planlama orada. Örgütleme, koordinasyon, yöneltme ya da yürütme ve, e, kontrol. Beş tane de orada yönetimin fonksiyonları var. Ayırmamız lazım bunları. on altı. İşletmenin aldığı tüm karar ve faaliyetlerinin zamanında doğru ve eksiksiz biçimde kamuya duyurulması şeklinde ifade edilen kurumsal yönetim ilkesi. Hatırlarsanız dört tane ilke vardı. Şimdi hepsi yazıyor. Adana, Bursa eş, eş anlamlı biliyorsunuz. Aynı ilke. Dört tane ilke görüyorsunuz. Her şeyi kamuya duyuracakmışım. Bu hani gelin her şeyi öğrenin anlamına geliyor. Şeffaflık ilkesi bu da. Nasıl duyuracağım kamuya? Üç aracım var. Biri yıllık faaliyet raporu. Bunu düzenlemek zorundayım. Kapta da yayınlıyorum daha sonra vesaire. Finansal tablolar gibi bir şey artık bu zaten. Bir diğeri internet sitem var kurumsal orada. Bir de kamuyu aydınlatma platformunu kullanıyorum. Üç araçla bu şeffaflığı sağlıyorum. Bir sonraki ünitemizde size hep bunları anlatacağım zaten. on yedi. Bir işletmede kurumsal yönetim ilkelerinin uygulanmasından hangisi sorumludur? O dört ilke vardı ya, tamam, onlardan kim sorumludur? Yönetim kurulu sorumludur. Tabii ki de yönetim kurulu bu sistemi kurar, denetler, yürütür. on sekiz. Kurumsal yönetimin temel amacı nedir? Hatırlayalım, kurumsal yönetim topluma da bir bakış getiriyordu, bir vizyon getiriyordu aslında toplumsal barış. Amacım neydi? Bütün herkes arasındaki çıkar çatışmalarını önlemekti. Ceyhan cevabımız. on dokuz. Hangisi yönetim fonksiyonlarından değildir? Ha, bir işletme fonksiyonu var, bir yönetim. Yönetim fonksiyonları planlama, örgütleme, koordinasyon, yürütme ve kontrol. beş tane. İşletme fonksiyonlarını da sayayım temelleri. Yönetim, üretim, pazarlama, finansman. Dolayısıyla yönetim fonksiyonu olmayanımız üretim, o işletme fonksiyonlarından biridir.
Ve geliyoruz son soruya. Yaşasın. yirmi. Aşağıdakilerden hangisi kurumsal yönetimin temel ilkelerinden biri değildir? Şimdi herhalde o kadar tekrardan sonra hemen görebilirsiniz diye düşünüyorum doğru cevabı. Neydi? Adillik, eşitlik, hesap verilebilirlik, sorumluluk ve şeffaflık vardı. Edirne yönetilebilirlik diye bir ilkemiz yoktur. Bu da bu ünitenin sonu oldu. Bu ünite hem önemli hem de bir geçiş ünitesi. on yediye hazırlık. on yedide bunlar ve daha fazlasını detaylandıracağız. Son ünitemizde on yedide görüşmek üzere. Hoşça kalın.